Başka soru varsa alabiliriz arkadaşlar.
Filmle beraber umarım bir aksilik olmaz.
24-27 Ekim tarihleri arasında sinema severlerle buluşacak. Festivalimiz Vali Kemalettin Gazezoğlu, eski adıyla Reji Kilisesi'nde gerçekleşecek. Misafirlerimizi orada ağırlayacağız 4 gün boyunca. Hem ulusal hem de uluslararası sinemanın dünyanın önemli yapımını ve yenilikçi projelerini izleyiciyle buluşturan bu festival sanatla kültürel mirası bir araya getiriyor. Afişe değinmek istersem eğer, ekranda gördüğünüz gibi her yıl afişimiz değişmektedir. Bu yıl da Urfa Men'i taşıdık açıkçası. Dünyanın bilinen ilk gerçek boyutlu insan boyundaki heykel olarak geçiyor. Önümüzdeki yıllarda mesela Karahantepe olsun, Sayburç olsun, bu tarz yerlerden yine değişimler yapacağız açıkçası. Programda öne çıkan filmlere değinecek olursam açılış filmimiz Selman Nacar'ın yaptığı Tereddüt Çizgisi. 2023 yılı yapımı, aynı zamanda Venedik'te yarışan güzel bir film. Sonra yönetmen de kendisi burada olacak. Yönetmenle söyleşi de gerçekleştireceğiz açılış sonrası. Onun dışında yine Altın Portakal Film Festivali'nde Yakamoz, yine Yetkin Dikinci'yle oynamış olduğu, Ali Kerem Gülerman'ın yönetmenliği yaptığı Yakamoz adındaki özel gösterimiz olacak. Yine yönetmen kendisi aramızda olacak. Gösterim sonrası yönetmenle söyleşimiz gerçekleşecek. Yine onun dışında dünyanın önemli festivallerinden Tribeca Film Festivali'nden Özgür Şeybi'nin yönetmenliği yaptığı Alien, yani Yaratık ismindeki ya da Öteki, The Other, Öteki ismindeki filmimizin özel gösterimi yapılacak. Öne çıkan başlıklar bu şekilde. Jüri üyelerimize de değinecek olursak eğer, uzun yıllar İstanbul Film Festivali'nin direktörlüğünü yapmış Azize Hanım, Azize Tan aramızda olacak. O da Cuma günü gelip pazartesi gününe kadar aramızda olacak. Aynı zamanda da ulusal jürimizde yer alıyor. Şu an ise Ayvalık Film Festivali'nin hem kurucusu hem de yine festival direktörü. Onun dışında yine Sine Filozofi var. Belki bilirsiniz, Ankara'da gerçekleşiyor. Bundan sonra da Felsefi Filmler Festivali'nin kurucusu yine Profesör Doktor Serdar Öztürk aramızda olacak festival boyunca. Yine jüride değinecek olursak yine aramızda olacak kişilerden 80'ler dizisinden bir de Gönül Dağı'ndan hem yapımcısı hem oyuncusu Ethem Caner Karaüç aramızda olacak. Bunun dışında çok güzel hareketlen oyuncularından sevgili Murat Eke festivalimize katılıyor. Bununla ilgili bir söyleşi, oyunculuk üzerine bir söyleşi düzenleyeceğiz. Bunun dışında festival boyunca Proje geliştirme ve film yapımı diye iki tane atölyemiz de olacak. Yani festivalden 3 gün önce başlıyor. Festival bitti, atölyeler bittiği gibi festivalimiz başlayacak. Bunun dışında yaptığımız yan etkinlikler, paneller, söyleşiler, bir de arada müzik dinletilerimiz gerçekleşiyor. Son olarak söyleyeceğim, Göbeklitepe Film Festivali tarihi ve sanatı bir araya getirerek sinema dünyasına yeni perspektifler kazandırmayı hedefliyor. Tüm sinema severleri bu büyülü atmosferde buluşmaya davet ediyoruz.
Paris Türkiye Filmleri Festivali Direktörü Deniz İnceoğlu ve Litvanya'dan yapımcı yönetmen Akvile Kabaşinkaite diye iki eğitmenimiz 4 gün boyunca atölyede eğitmen olarak görev alacak. Yaklaşık olarak 40 öğrenci alacağız bu atölyeye. Hemen ardından atölyenin son gününden sonra ilk gün açılış filmimiz, az önce Mustafa Bey'in bahsettiği gibi Tereddüt Çizgisi, yönetmen Selman Nacar'ın katılımıyla. Şu an iletişim halindeyiz. Büyük ihtimalle belki Tülin Hanım'ın, Tülin Özen Hanım'ın yine katılımıyla gerçekleşecek açılış filmimiz. Devam eden günde ikinci gün arkeoloji ana temalı belgesel filmlerimizin gösterimi olacak. Bu gösterimler ise Harran Üniversitesi'nde olacak. Ardından bu belgesel filmlerimizin yönetmenleri aramızda olacak, bir söyleşi yapacağız bu filmlerden sonra. Üçüncü gün uluslararası kısa film kategorisindeki filmlerin gösterimi olacak. Burada 7 film finale kaldı. Bu filmler, finale kalan filmler arasında Fransa'dan, Mısır'dan, Fas'tan, Kanada'dan filmler var. Burada üniversiteden sonra tekrar kültür merkezine dönüş yapacağız ve gösterimlerimiz orada devam edecek. Özel gösterim, az önce Mustafa Bey bahsettiği gibi Alien filmi kısalardan hemen önce gösterilecek. Gösterimler bittikten sonra günün sonuna doğru bir söyleşimiz olacak. Burada hem Ayvalık Film Festivali'nin kurucusu aramızda olacak, hem Gordion, Ankara'daki Gordion Film Festivali'nin yine kurucusu aramızda olacak. Zeugma Film Festivali'nden. Az önce Deniz Hanım vardı, Paris Türkiye Filmleri Festivali direktörü. Yani birçok film festivali direktörü aramızda olacağı için onlarla beraber bir daha çok festivaller üzerine bir söyleşi gerçekleştirme fırsatı bulacağız. Son gün ise Yakamoz filmimiz yönetmen katılımıyla özel gösterim gerçekleşecek. Ardından söyleşi ve ulusal bölümde finale kalan 8 kısa filmin bütün yönetmenleri Urfa'da olacak. Onlarla da bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Aralarda müzikaller var ve son olarak ödül töreni ile festivali bitirmiş olacağız.